Eftal Tarot YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yine tabii ki çok güzel bir açılım yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz ve verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim demek istiyorum. Sizlerle birlikte kanalımız her geçen gün büyümekte ve sizlerle birlikte özel açılımlarda da e, buradaki kolektif açılımlarda da çok güzel detaylar yakalamaya ve yavaş yavaş süreçleri incelemeye devam ediyoruz. Ben bugün e, yine detaylı bir açılım yapacağım. E, adım atacak mı? İletişim var mı? Bunlara bakmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak ve bakalım bugün aklınızdaki kişilerle alakalı neler öğreneceğiz. Hemen şunu da belirteyim. E, kampanyamız hala devam ediyor. Bana buradan ya da Eftal Tarot Instagram adresinden ulaşan herkese ilk sorular e, tamamen ücretsiz sevgili arkadaşlarım. Kısa süre sürecek olan bu kampanyadan yararlanmayı unutmayın demek istiyorum. E, hemen şöyle başlayalım. Bu bir kolektif açılım. Lütfen uyanları alalım. Daha detaylı, net tarihler istiyorum diyorsanız e, Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat kendinize özel açılımlardan çok uygun miktarlara yararlanabilirsiniz. Bakalım adım atacak mı? İletişim var mı? Düşüncesi nedir? Bunları sizlerle birlikte şöyle kapsamlı bir şekilde okumak istiyorum. En güzel niyetlerle, en güzel enerjilerle diyelim sevgili arkadaşlar. Evet, Tılsım ikilisi, Aşıklar kartı, Tılsım altılısı kartı ve bu kombinasyon için son olarak da ölüm kartı. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilerin kesinlikle sizlerle alakalı süreç içerisinde bir adım atacağını ve özellikle burada belki iletişiminiz olmadığı, belki adım atmadığı bu dönem içerisinde bir şeyleri zamana bırakmış olduğunu söyleyebilirim. Ama her ne kadar şu an sürecini zamana bıraksa da ya da genel anlamda baktığımız zaman şu an süreç enerjileri içerisinde sizin kendinizi sorgulamanıza sebebiyet verse de hani e, bir şeyler tamamen bitti mi, bir daha geri dönüşü olmayacak mı gibi bir takım aklınıza takılan şeyler olabilir. Ama burada şunu görüyorum. Size adım atacak, sizinle iletişime geçecek ve iletişime geçtiğinde aslında e, bu şu an bu dönemlerde adım atmamasının, iletişime geçmemesinin ne kadar hayırlı olduğunu gösterecek bir takım adımlarla, bir takım söylemlerle, enerjilerle gelecek. Ve burada Aşıklar kartı ile birlikte artık hani e, o aranızdaki kadersel boyutta olan o aranızdaki güçlü enerjiyle ilgili olarak bunun farkındalığını kazanmış bir şekilde gelecek. Artık hani Bu iletişimsiz olmanıza sebebiyet veren durum olsun, dönem olsun, önceki dönemler olsun, size karşı neyi vermeyip bu iletişimsizlik, bu e, kötü dönemlere sebebiyet verdiyse artık onları vermeye hazır. Artık daha cömert, daha olgun, e, artık sizin enerjinizi çok daha güzel etkileyebilecek bir enerji haline gelebileceğini sizlerle çok net burada kartlar sayesinde paylaşmak mümkün diye düşünüyorum değerli dostlarım. Ama şunu belirteyim, birazcık böyle sanki kendi hayatıyla alakalı bir meşguliyeti var. Yani size bir adım atacak ve burada şunu istiyor. Ben hani iletişime geçeyim ama burada geçtiğim iletişim boş bir iletişim olmasın. Saçma sapan bir iletişim olmasın. Yani burada bir şeylerin altını doldurabileyim ve artık özellikle zaten yavaş yavaş sizden ricam adım atmamanız. Çünkü siz adım atmadıkça dengeleri bulan ve artık kendi hayatıyla alakalı e, sıkıntı, sorun, problem ne varsa tüm bunları bir şekilde geride bırakıp size bir takım adımlar atacak diye düşünüyorum. Ben her zaman tabii ki bir özel açılım değil, özel açılımlarda sizlere daha net e, tarihler, daha net detaylar verebiliyoruz ama şunu söyleyebilirim en azından. Burada e, sevgili arkadaşlarım, bence herhangi bir şekilde aklınızdaki kişilerle alakalı olarak şunu bilmelisiniz ki siz adım atmadıkça dengeleri sağlayıp altı hafta dolaylarında bir adım atacak, dolaylı olsun, doğrudan olsun, aklınızdaki kişilerden bir takım adımlar alma olasılığınız çok çok yüksek olarak burada karşımıza çıkmakta iletişim anlamında. Hemen şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, kupa dörtlüsü kartı, kılıç ikilisi kartı ve diğer bir yandan da Azize kartına ek olarak Kupa Prensi kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiyle sizin aranızda engel olarak giren kişiler olabilir, durumlar olabilir. Onu birazcık böyle evet sizi düşünüyor, sizinle olmak istiyor, sizinle alakalı olan bir takım hedefleri var, hayalleri var, istek arzu durumları var ama en nihayetinde de ikilemde görüyorum. İki şey arasında kalmış olabilir, kararsız olabilir, kafası karışık olabilir ama burada enerjiler şunu gösteriyor. İlk başta da söyledim. Yani bu kişi, bunu siz de çok net hissedersiniz. Bir şekilde sizin e, kaderinizde olan, kadersel çizginizde olan bir insan, olan bir kişi ve bu durumda da e, ben çok net ifade edebilirim ki bence kesinlikle sizin sessiz kalmanız bile çok yeterli olacak. Yani diyorum ya hani İletişim gelmeyecek, gelmeyecek ya da başlangıçta dolaylı gelecek ama bir adım atacak ve tam bir adım atacak. Yani e, bu kafasını karıştıran, kendisini ikileme sürükleyen, aranıza giren ya da bir şekilde iletişime geçip adım atmasına engel olan ne varsa bunları bitirip geleceği için size gerçekten saf duygular, samimi hisler, güzel bir e, adım enerjisiyle gelecek diye düşünüyorum. Ve bence aranızda bu süreçten sonra e, hani samimi duygular, samimi hisler, güzel dönemlerin başlangıcını yapabileceksiniz diye düşünüyorum. O nedenle bence tabii ki beklemek kafa karıştırıcı olabilir, üzücü olabilir, göreceğiniz belki de ya da gördüğünüz üzen, kıran, kızdıran detaylar olabilir ama burada biraz daha sabır ve metanet gösterirseniz bunun ödülünü fazlasıyla alacaksınız diyebilirim. Kupa dokuzlusu kartı, hemen onun ardından kılıç yedilisi kartı ve diğer bir yandan da kılıç dokuzlusu ve son olarak da e, değnek ası. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, birçoğunuzla alakalı şöyle bir enerji aldım. Tabii ki birçoğunuz somut adım alacak. E, özellikle kolektif bir açılım olmasına rağmen bu konuda e, net olmak istiyorum. Birçoğunuz beklediğiniz o adımı alacak. Ama en nihayetinde şunu söyleyeyim. Burada kendini düşünerek bir takım yanlışlar yaparak sizi kırmış olan bu kişi, hatalar, yalanlar, yanlışlar, bir takım olmaması gerekeni size yaşatan bu kişi pişman olacak ve birçoğunuz da ilk başta dolaylı adım alacak. Doğrudan adım almayacak. Neden diye sorarsanız bunun nedeni çok açık e, kıymetli dostlarım. Bunun nedeni tamamen aklınızdaki bu kişilerin kesinlikle ama kesinlikle size karşı yapmış olduğu hatadan e, çekinmesinden dolayı. Ama emin olun e, bir şeyler toparlanacak. Emin olun yavaş yavaş bir şeyler oturacak ve dengeler sağlandığı için ben gerçekten e, güzel adımlar atabilme şansının da çok çok yükselecek olduğunu sizlerle paylaşabilirim diye düşünüyorum. Hemen e, Alev Tarot kartlarından almak istiyorum. Şöyle bir odaklanalım. Özel açılımlarda rica ederseniz Eftacığım Alev Tarot kartları, birazdan konuşma kartı alacağım. E, konuşma kartları istiyorum. Sizler için bu kartlardan da kullanabilirim. Hemen şöyle bir kart aldığımızda kayıp kartı. Şimdi şöyle birazcık dediğim gibi sizin değerinizi anlayacak. Sizinle yaşadığı günlerin enerjisinin, aranızdaki ilişkinin ve hani tüm bunların değerini, kadrini, kıymetini anlayıp size karşı birazcık bu yönde adımlar atacak diye düşünüyorum. Yani artık biraz daha verici, artık biraz daha samimi, artık biraz daha yüksek enerjilerde bir takım adımlar atacak diye düşünüyorum. Bu pişmanlık enerjisi ile birlikte. Ve ahenk, şu kartı almamız çok önemli. Çünkü burada artık dediğim gibi ikilemler bitecek, uyumlu, çok düzgün, çok böyle olması gereken bir süreç başlayacak ve ister istemez sizler için bu sürecin etkileri neticesinde de güzel mesajlar alacaksınız diyebilirim.
Geçmişin izleri. Evet arkadaşlar, yani yaşanmışlığınız olsun olmasın bir şekilde bu kişi gerçekten ama gerçekten hani sıkıntı, sıkıntılı durumlar, tüm bunları aşarak gelecek diye düşünüyorum. Şöyle bir konuşma kartı alalım. Odaklanmanızı rica edeceğim. En güzel enerjilerle diyelim. Şu birinci kartımız. İki tane seçiyorum. İsterseniz ikisine birden, isterseniz birine odaklanabilirsiniz. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kartı seçen arkadaşlar için bakalım mesajımız ne olacak? Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Kırgın, kafası karışık ve gerçekten çok farklı enerjide olan birini görüyorum ama gerçekten sizlerle alakalı birinci kartın da etkisiyle beraber dolu dolu bir başlangıç yapma şansına da sahip diye düşünüyorum. İkinci kartı seçen arkadaşlar, senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum dedi. yirmi ikinci kartla aldık, kabul ettik, şifa olsun. Net tarihler, daha detaylı açılımlar ya da kampanya için e, Eftal Tarot'tan yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Özel açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.